You know that I'll be back. Here I go.
Dream Games'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Bandicam nasıl tam sürüm yapılır onu göstereceğim. İlk yapacağım şey, açıklama kısmında verdiğim linkten Bandicam Crack dosyasını indiriyoruz. İndirdikten sonra önemli bir şey söylüyorum. Eğer bilgisayarınızda Bandicam kuruluysa onu kaldırıyorsunuz ve bunun içindeki setup'u kuruyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında da kurulumu yapıyoruz. Kuru ileri ileri deyip kur diyoruz. Dedikten sonra Keymaker rar dosyasına giriyoruz ve içindeki keymaker.exe'yi çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra buraya e-posta adresini sallıyoruz. Salladıktan sonra register diyoruz ve Bandicam'imiz tam sürüm olmuştur arkadaşlar. Bu tam sürüm neye yarıyor diyecek olursanız, videonun üst kısmında bandicam.com logosu gitmiş oluyor arkadaşlar. Bu da büyük bir önemli bir şey yani. Açıklama kısmında linki vereceğim arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki eğitim videolarında ve oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.